Anne ve babaları şampiyon, onlarsa birer şampiyon adayı. Karacabey Tarım İşletmesi Müdürlüğü tarafından yetiştirilen 18 Arap tayı İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda satışa çıktı.
Ben 40 yıldan fazladır bu işi yapıyorum. Atlar benim her şeyim. Bir insan gibi, bir çocuğunuz gibi, bir torununuz gibi onları seversiniz. Atlarla yatıyorum, atlarla kalkıyorum. Ve onlarla iletişim çok fazladır. Bu at zaten rüyalarımdan çıkmadıydı. Allah bana bu atı da alma nasip etti.
İstanbul Veliefendi Hipodromu'ndayız. Burada geleceğin şampiyon adayı 18 tane elit tay görücüye çıktı. Açık artırma usulüyle yapılan satışa ilgi yoğundu.
18 baş elit taydan 8 milyon 390 bin lira bir gelir elde ettik. Oldukça iyi bir gelirdi, rekordu bu. Geçen yıl yaklaşık 248 taydan 33 milyon lira gelir elde etmişken bu yıl 273 taydan 45 milyon lira gelir elde etmiş olduk. Bu da hem Tarım ve Orman Bakanlığımız hem TİGEM Genel Müdürlüğümüz için iyi bir satış oldu.
Sahiplendirilen tayların en düşüğünün fiyatı 180 bin liraydı. Anne babası birer şampiyon olan Tunca Bey'im adlı taysa bir daire fiyatına 780 bin liraya satıldı. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü tarafından her yıl ortalama 300 tay satılıyor. Satışlar yılda 3 kez yapılıyor.